Gizemli TikTok ki bu perde arkası. Abone ol, like at, gizemini açığa vur sıra dışı tarzıyla.
Sarılmak serbest.
Allah Allah.
Teşekkür ederim. Kimse sarılmıyor.
Uj sana, uj mu?
<laughs> Aşk olsun. Ben olsam size sarılırdım. <laughs> Adam adam çok zorbalayıcı baktı. <laughs> Aşk olsun ya. Aşk olsun kızlar. Niye gözlerinizi deviriyorsunuz? <laughs> Çok üzüldüm sarılmayınca. <laughs> Dikkat et. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Yo bak çocuk tanıyor, ben tanımıyorum ya.
Merhaba.
Dur şöyle gör.
Selam.
Ha, biliyor, takipçini falan biliyor bak. O işi biliyor. Utanma oğlum ya. Sarıl sarıl hadi sarıl.
Çok iyi.
Şöyle iyi mi?
Harika. Sarılalım o zaman.
Ya. Teşekkür ederim.
Sarılmak güzel bir şey.
<laughs> Ya.
Siz TikTok'ta bizim çubuk.
Evet.
Sözlerimde gizlenmiş sırlar, her satırda bir hazine, İzleyicileri büyüleyen bir masal.